Merhabalar, bugün sizlere BOWLING hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. BOWLING, oyun hattının sonundaki kukaları bu oyun için özel olarak hazırlanmış BOWLING topları ile devirme amacı taşıyan salon sporudur. Mısır'da yapılan kazılarda BOWLING sporunun kökeninin milattan önce beş binli yıllara dek uzandığına dair bulgular çıkarılmıştır. Kökenleri milattan önceye dek uzanan bu spora spor olmanın dışında anlamlar da yüklendiği görülür. Söz gelişi üç ve dördüncü yüzyıllarda bu sporda iyi olmak kilise tarafından günahlarından daha çok arınmış olmak anlamına geliyordu. Düzenlenen oyunlarda kukalar işlenmiş günahları temsil ediyor ve devrilen her kuka ile günahlardan arınıldığı inancı taşıyordu. BOWLING sporunun Dünya BOWLING Federasyonu, Uluslararası BOWLING Federasyonu, Avrupa BOWLING Federasyonu tarafından belirlenmiş oyun tipleri bulunmaktadır. dokuz pin ve on pin şeklinde ikiye ayrılmaktadır. Amacı uzunluğu on sekiz virgül iki yüz seksen sekiz metre olan lane adı verilen hatların ilerisine konulmuş pinleri devirmektir. Türkiye'de oynanan BOWLING sporunda on pin bulunmaktadır. Türkiye, Bocce BOWLING ve Dart Federasyonu altında BOWLING branşı olarak faaliyet göstermektedir. Süper, bir, iki ve üçüncü lig kategorilerini içeren bir ulusal ligi bulunmaktadır. Sporcuların oynadıkları lig ve bu ligde elde ettikleri sıralamaya göre katılım hakkı kazandığı dört ayrı turnuva düzenlenmektedir. Ayrıca sezon sonlarında sezon içinde lig ve turnuvalarda elde edilen puanların toplanması ile oluşturulan sıralamaya göre hak kazanılan bir turnuva düzenlenmektedir. iki bin on yılı itibarıyla Türkiye'de her yıl düzenlenen ve Avrupa BOWLING Turu'na dahil olan bir adet uluslararası turnuva bulunmaktadır. BOWLING oyununda her oyun için on frame bulunur. Oyuncu ilk dokuz frame'de strike yapmadığı durumlar için ikişer atış kullanır. Oyuncu her frame'de strike ya da spare yapması durumunda fazladan bir atış hakkı daha kazanır. Oyuncunun bir oyunda yapabileceği en yüksek puan üç yüzdür. Sembolü X'tir. Hattın sonundaki tüm pinlerin frame'in ilk atışında devrilmesine denir. Tüm pinler devrildiği için frame'in ikinci atışı yapılmaz. Alınan puan sonraki iki atışta devrilen pin sayısı ve strike'ta devrilmiş pin sayısı toplanarak hesaplanır ve frame'e yazılır. Üst üste üç defa strike yapmak Turkey, iki defa üst üste strike yapmak double adını almakta, dördüncü ve sonraki üst üste strike için four in bagger, five in bagger adını almaktadır. Alınacak puan bu on pin ve takip eden atışta devrilen pin sayısı toplanarak hesaplanır ve yazılır. Split, birinci kukanın devrilmiş olması durumunda birbirleriyle bağlantısı kalmamış iki veya daha fazla kukanın ayakta kalması olayıdır. Split, puan tablosunda devrilen pin sayısının dikdörtgen veya daire içinde alınmasıyla gösterilir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik oluşturmak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atıp irtibata geçin. Bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.